Oynuyoruz. Epeydir video çekmediğim için üzgünüm arkadaşlar. Zamanım olmadı, vaktim olmadı. Şimdi sizlerle birlikte ve Yiğit'le birlikte oynayacağız.
Ve benle birlikte.
Nihayet beklediğiniz o video geldi. Ne olayım Yiğit?
Ne o?
Hayır, ne olayım sana soruyorum işte.
Oli.
Oli, tamam. Arkadaşlar çok garip bir Oli bug'ı biliyorum. O yüzden aksesuarını satın almam lazım. Bu aksesuar mıydı o?
Evet.
Ha evet. Tamam arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şimdi e, aldık Oli'yi. Alacağız Oli'yi daha çok. Şimdi başlayabiliriz Yiğit artık. Çok garip bir bak. Sulu map olması lazım.
Sulu map zaten.
Tamam arkadaşlar, ben ben istersem artık kendi kendime hiç vurulmadan ölebileceğim.
Sulu sulu.
Oo, tam da bu map.
Öl istersen şimdi öl öl. Bize güç sağla.
Hayır ya. Hayır. Aa, hayır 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 hayır.
Lütfen. Oğlum bize güç sağla.
Hayır.
Bize güç sağla.
Hayır. Ben köşeye sıkıştıysam öyle yapacağım, tamam mı? Abi ne oluyor bize? Zor, zorladık. Abi.
Başka bir Dynamike mi vardı bizde?
O, hayır. Onun bir dakika, başka bir Dynamite mı? Dynamite mi var?
Evet, köşeye sıkıştın.
Hayır. Çünkü daha fazla. Oğlum Kasobaki Piper.
<laughs>
Bir de te tek kişiniz benim ya. Ne yapabilirler ki?
Ben iki kişi öldüm. Öldürdüm.
Hadi görüşürüz sana. Neredeler görebiliyor musun?
Hayır.
Hı? Oğlum, kork korktular ya. Of, korktular.
Orada saklanma bence.
Saklanırım, saklanmam.
Hayır.
Oğlum, Jesse falan da var.
Saklanma.
Ya Jesse falan da varmış ya.
Saklanma oğlum.
Tamam.
Çimenden onlara doğru ilerle.
Tamam. Neredeler ki?
Görürsün. Orada değiller demek ki.
Tamam.
Orada kal, orada kal, ortada kal.
Tam orta burası.
Bak.
Bak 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 sizi.
Jesse orada. Orada orada.
Jesse orada.
Hepsi orada.
Ya. İkisi de çok iyi oynar ya şimdi. <gasps> Hayır.
Onlar bot mu?
Hayır.
Ne?
Willow'un şeyi var, şeyi.
Ee. Oy!
Yes! Adamınız geri döndü.
Huu, ikili.
Şu an beş yıldız aranıyorum galiba. Değil mi?
Yiğit. Dikkat et birazcık.
Efe korusana beni.
Bak Piper senin. Hadi görüşürüz.
Squeak'i öldür, kaçma. Canım fazla zaten. Ne demiştim? Mortis nerede?
Mortis mi?
Mortis.
Creature of the Wall mu? Şurada şurada. Eleman Creature of the Wall oluyor.
Evet, Creature of a World.
Mortis bak beni delirtme. Bak ben Mortis'i yem olarak kullanacağım arkadaşlar. Sonra üstlerine atlayıp onlara şey basacağım.
Bence interneti yok Mortis'in.
Ya da Mortis'in şeyi var. Herhalde bot. Çünkü kendi yerini... Kesin şurada var Yiğit. Kesin. Arkadaşlar kesin şu çimendeler. Kesin ya. Neredeyse kesin. Arkadaşlar bekliyoruz.
Mortis'in interneti yok.
Abi ne yapıyor bu?
Oradalar, diğer çalıdalar.
Gördüm. Gördüm.
Mortis Creature of a Wall oldu arkadaşlar.
Abi Röntgen'e yazıldı bir de.
Öldü.
Röntgen en çok kupa mı o? Ya. Oğlum. Yiğit.
Oğlum bunlar bot mu?
Bilmiyorum.
Bot gibi davranıyorlar. Orada olduğunu biliyorlar, saldırmıyorlar. Aksesuar Efe.
Bu sefer olmadı sanki. Ah be.
Olmadı. Ama sağlık oldu.
Bakın bu turu kazanmak lazım. Bak bu koridordan atak Yiğit. Allah yine Piper.
Beş yıldız.
beş yıldız aranıyorsun Yiğit ya. Dikkat. beş yıldız aranıyorsun.
Oo.
Evet, Squeak. Squeak adaletin adaletin elemanı.
Öldür bizi.
Aa ne oluyor? Hayır öldüm.
Bay bay.
Yiğit hiperin doldu.
Biliyorum.
Hiper elemanı o zaman. Ya sizde baş bizde baş.
Dynamike çok kötü o. O Dynamike çok kötü.
Oo. Ama nasıl oynuyor bu Dynamike?
İki Dynamike.
Ya çok sinir bozucu. Onlar için şu an. Çünkü sürekli top atışına tutuluyor.
Hiper şarj basacağım. Ya da basmayacağım.
Emin misin?
Bay bay.
Jesse, Jessica kaldı. Ona öyle diyorum çünkü Jesse çok kafiyesiz geliyor.
Yeah baby. Hiper şarj.
Hyper Sharp. Ben izliyoruz tabii ki. Evet ikimiz de oğlum ya takımı taşımışız biz Yiğit.
İkimiz de aynı skor. <laughs>
Biz takımı taşımışız arkadaşlar hiç fark etmeden. Şüpheli.
Arkadaşlar Ender geldi. Hadi sağlık olsun. Ha bir de yeni güncellemeleri gösterelim, gösterelim mi hiç?
Evet.
Bir de prolog falan. Ama önce benim halletmem gereken şey var. Şu bug yapmak. Hakikaten ne kadar çok şey gelmiş ya.
Hangi bug?
Ya Yiğit, bizi dostluk savaşına ayarlar mısın?
Tamam. Önce takımdan çıkmamız gerekiyor.
Tabii. Tamamdır arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi benim aksesuarıma bakmam lazım.
Aynen.
Evet aynen arkadaşlar. Hadi.
Şimdi sulu map'teyiz.
Evet sulu.
Onu deneyeceğiz.
Tüm botları kapat.
Sadece bir bot kalsın orada.
Evet. Ee, tüm botları kapadım.
Hayır. Bir bota karşı.
Ama on, bak bak. Galiba şöyle yapılıyor. Ben ben direkt öleceğim, hiç sorma.
Tamam.
Bak şöyle yapılıyor.
Oo, gördünüz mü arkadaşlar?
<laughs> Bakın. Arkadaşlar ben de bu, bu bug'ı hiç bulmadım. Direkt yaptım. Ve Yiğit de aldı direkt. Ben böyle çok iyiyim ya.
Ben de deneyeceğim.
Çok iyi oğlum. Maisie de.
Yok, benimki olmuyor. Benim zıplama yıldız gücüm olmuyor.
Nerede bu Maisie? Allah.
Tek atardı bana.
Biliyorsun. Ama çok da kötü oynuyor.
Ben ben öldüreyim, ben öldüreyim lütfen.
Tamam. Hı. Beceriksiz Yiğit. Çok kolaydı. Evet. Bu çok iyi bir şey ya, değil mi Yiğit?
Evet. İkimiz de öyle olalım mı? Deneyelim aynı anda.
Sende Oli var mı?
Var.
Hı. Arkadaşlar bir de şimdi yeni güncellemeyi göstereceğiz size.
Oli bak.
İkimiz de aynı anda yapacağız. Acaba ne olacak?
Evet. Bir, iki, üç.
Tur bitti mi diyecek.
Evet.
Önce e, nasıl yapacağız Yiğit? Botu kapamadın Yiğit.
Ee?
Yapamayacağız. O kazanacak. Botu kapatmam lazımdı.
Ee, botu kapatalım.
Hemen bir botu kapat.
Evet, daha zor da olsa o maçı kazandık. Şimdi botu seni değiştireceğim.
Botu kapat, botu kapat.
Taraf değiştir.
Ya ne yaptın?
Tamam, şimdi botları kapatacağım.
Tamam hadi yapalım. Aynı anda yapacağız. bir, iki, üç deyince acaba ne olacak? Ya ben ne olacağını biliyorum ama sen kazanacaksın.
Ne olacak acaba? Nasıl?
Tamam. O zaman tüm sırrı çözer. iki, bir.
İki, bir.
Çiğ köfte ayran bro dedi.
Oo, ben de ben kazandım, sen de sen kazandın diye gösteriyor.
Hı? Neredesin?
Buradayım. Arkadaşlar ben de ben kazandım gibi gösteriyor.
Bende de sen kazandın gibi gösteriyor.
Oo. Ha, ben kazanmışım.
Bak bak bakın şimdi büyük akrobasi hareketi. E. Hı?
Arkadaşlar.
E suyun üstüne atlamıyor.
Arkadaşlar hadi bir daha yapalım.
Evet hadi yapalım. Aynı de aynı yerde.
Hadi.
Önce ultimi toplayabilir miyim?
Bir, iki, üç.
Hey benim daha dolmamıştı. Tamam şimdi aynı köşeye gidip bir daha. Aa, sen daha on altı saniyen var.
Hadi dövüşelim. Kim kazanacak?
B S mi?
Evet.
B, V S B S. Bak bu olim var benim. Biliyorum senin de var ama ben daha yapıyorum.
Nasıl daha yapıyorsun? Önce ben vurdum ama.
Ama benim şeyimin yarısı doldu ki.
Ne oldu?
Aa! Ya of of.
Benimkinin de yarısı doldu. Ultimin.
Benim çeyreği kaldı.
Benimkinin de.
Benki doldu.
Benimki dolmak üzere. Bir vuruş daha. Evet.
Ay ay gelme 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 git. Gelme git.
<laughs>
Gelme. Gelme. Gelme arkadaşlar gelme diyorsanız beğenin. Bir...
Gel diyorsanız yorum yapın ve abone olun. Çünkü geliyorum.
Ya hayır. Hayır. Gelme.
Üstüme atlarsan gelmem.
Hayır. Sana inanmıyorum. <laughs> Ne oldu az önce?
Gerçekten mi? Ultin nasıl doldu senin?
Bilmem. S- sence neden? Çok vurduğun için.
Vurmadın ki. Çok vurulduğun için.
Senin vurduğun için diyorum.
Evet.
Bura. Bura. Hayır.
Yeah!
Hayır.
Oh!
Ha? Ne oldu?
Nasıl ya?
Tur bitti. Berabere. Aynı anda öldük.
<laughs>
Aynı anda öldük. Yes. Arkadaşlar şimdi son maçımıza giriyoruz Yiğit. Dostluk savaşından çıkabilir miyiz bir? Arkadaşlar şimdi Yiğit beni davet edecek.
Davet ediyorum şu an. Olmuyor. Sen beni davet et.
Tamam. Hadi. Ettim.
Şimdi sen başka bir şey seç. Ben de savaş arenası oynayacağız.
Knockout oynasa.
Yeni güncellemeyi göstereceğiz Yiğit.
Ne güncellemesi?
Savaş arenası. Hiçbir şey anlamıyorsun.
Ha.
Spike mı?
Evet.
Spike'ın kaç kademe sen? Sen nerede Spike açtın? Arkadaşlar çok çok uzun zamandır oynamıyoruz.
Efsanevi Star hediyesinden Spike geldi arkadaşlar.
O yüzden çok soru soruyorum Yiğit'e. Gidelim.
Boşa.
Çünkü sekiz bit vuruyormuş kasamıza.
E neye? Hayır, bizim kasamız boşa hasar yiyor.
Ne? Öyle bir şey mi olur? Tamam onların. Sen level kaçsın?
Bir.
Ben iki.
Şimdi iki olmak üzereyim zaten. İki.
Ben ikiden terfi edileceğim birazdan. Oğlum şu Nita çok fakir ya. Fakir fakir. Oğlum bu çok garip oynuyor. Gerçekten. Oğlum yine aldım adamı ya. Üzülüyorum adamı resmen. Lahmacun hadi görüşürüz. Sana da elveda. Hoppa. Dur dur.
Aldı. Ayıcık Osman'ın yerini aldı. Eight.
Hiç. Oğlum öldüm. Cepheden cepheye intikal ederken öldüm. İyi şu sekiz bit'i benim için al. Sen ne ara beş level oldun?
Ne oldu az önce? <laughs>
Eleman beş level olmuş bir anda.
Frank'i aldığımda beş level al olduk tabi.
Oğlum orada kesin ee, Frank'i mi aldın sen?
Evet.
Allah. Ben kaçarım. Oğlum keşke hareket edebilseydik ya. Değil mi Yiğit? Evet dikkat.
Bye bye Frank.
Bye Frank.
Görüşürüz.
Bye break time Frank. Frank.
Happy bright time Frank.
Öldürdüm mü ben? Aa sekiz yüz iki canı kalmış. Nasıl oldu? Ama dört level. Evet. Kesin öldüler bu arada arkadaşlar.
Ben beşim.
Ben de şöyle bir abi geri çekiliyorum.
sekiz bit'i daha da yavaşlattım az önce.
Ne yaptın çocuğa? Çocukcağıza. <laughs>
Ne yapıyorsunuz orada?
Kavga ediyoruz. Ya yine öldürecektim. beş hala dört level miyim ben?
Byron yedi level.
Ne? Nasıl?
Merhaba Nita.
Hello Nita. elli iki can.
altı level aldım.
Bir dakika.
<laughs> yedi level oldum.
<laughs> Görüşürüz lahmacun. Evet hadi. Abi, fena kavga var bu cephede Yiğit.
Adamın adı Fang. Adam Nita oynuyor.
Garip.
Ne haber Nita? Şu ne yapıyor bilen var mı?
Hoppa. Heboş baboş kaçoş. Ben aldım o değil mi? yüzde otuz iki can trooper.
Nita.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Değişim değişim. Acil değişim. Ne yapıyor bu ayı?
sekiz level'ım bu arada ben.
Cık. Evet yine ultim doldu. Yine maceraya başlayacağım ben. Hayır kaçtım. Adam. Dur. Ben Turam taktiğim.
Oo, çok hasar veriyor eight haberin olsun.
Ne? Kaçar ben kaçar ben kaçar ben kaçar ben kaçar. Öldüm mü? Evet.
Ben aldım.
Ya çekmiyor ki.
İnternet mi?
Evet. Çok kötü çekiyor bende arkadaşlar. Neden sürekli video çekerken başıma bu geliyor? Aa, sana yazıldı.
P.
Heh, azaltıyoruz, azaltıyoruz.
Ben azaltıyorum.
Uuu, hadi gidelim.
Takımın kuleyi yok et. dokuz level oldum.
Bir dakika, ben o trapperlardan çok korkuyorum. Hadi droplar. Hala bize zarar vermiyor. Gariban ya. Aa, hayır. Hadi tamam.
Arkadaşlar.
Bana hasar veriyor.
Yes!
Yeah! Önce biz aldık.
on level oldum. O ne?
Ace bütün.
<laughs> sekiz öldürme, iki ölme.
<laughs> Dur dur. Lütfen şuna dislike bas lütfen.
Aa!
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay.